Bugün çikolata sıralıyoruz. Hadi bakalım, güzel şeyler bekliyorum.
Cookie uslu durursa.
Kinder çok iyi.
Oo, tadı çok güzel.
Çok güzel.
2.
2 numara. Bu cidden 2 numara yani. Hadi bunu tat, bilmiyorum.
Bunu hiç yemedim ama bence güzel değildir bu.
Hadi bir 6 numara diyelim. Bilmiyorum çünkü. Haksızlık yapma. Oha, çok güzel.
Aa, çok güzel ama artık çok pahalı.
Ama 3 numara. Ciddi anlamda pahalı artık, çocukları alıyor.
Bu çok güzel. Bu fındıklı olan, değil mi?
1 numara diyebilirim buna. Evet.
Evet, bir çok güzel.
Evet. 1 numara.
Cookie.
Milka. Ya çok iyi değil bunlar. Cookie'le. Aa, 5 numara.
Cookie ile bizim köpeğimiz.
Hadi cookie olduğu için 5 numara diyelim buna. Bu da güzel.
Bu da güzel. Hep Kinder geldi.
Abi bayağı iyi. <laughs> Cookie şu anda.
<laughs> Ben bu hiç yemedim ya.
Of, Twix de çok güzel. Abi çok iyi şeyler geliyor.
Evet, hep hiç güzel bir şey.
Lion bilmiyorum bunu.
Ya bunu bilmiyoruz.
10 numara diyeceğim buna.
10.
10. Evet. Bilmiyorum bunda.
Bunu da bilmiyorum aynen.
Bunda 9 numara diyeceğim. Hadi. Bunu da bilmiyorum lan.